Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zeynep'le Yağmur beni odama kilitledi. Ee, şimdi ilk yapacağım şey kitap okumak. Kitabımı açıyorum. İlkbaharın en güzel günlerinden biriydi. Tali kuşların cıvıl cıvıl sesleriyle uyandı. Gözlerini ovuşturarak yatağından kalktı. Pencereye yaklaştı. Güzel şarkılarıyla doğum gününü kutlayan kuşlara el sallayarak teşekkür etti. Tali çok heyecanlıydı. Doğum günü bütün arkadaşları gelecek. Üzerini değiştirip elini yüzünü yıkadıktan sonra koşarak koşarak annesinin yanına gitti. Annesi bahçeyi düzenliyordu. Yanın anne tavşan, bugün çok işimiz var Tali. Ben bahçede hazırlıklara başlayacağım. Kahvaltının bitirince yanımıza gelebilirsin dedi. Tali istemeye istemeye mutfağa gitti. Masadaki yumurtalı omlet gülümseyerek Tali'ye bakıyordu. Omletin zeytinden gözleri, domatesten ağzı ve biberden kulakları vardı. Ama, ama Tali'nin aklı bahçedeki şekerlerdeydi. Kahvaltısını yapmak için dışarı çıktı. Bahçeyi süsle, süsleyen annesine yardım etmeye başladı. Bir yandan da masadaki şekerlerden yiyordu. So, sonunda her şey hazırdı. Rengarenk sonun rengarenk balonlar, şapkalar, harika bir gün olacaktı. Tali arkadaşlarıyla balon patlatmaca, sandalye kapmaca gibi birçok oyun oynayacaktı. Zaman hızla ilerlemişti. Öğle yemeği vaktiydi. Bahçe tepsiye gelen annesi, ben mutfağa gidip pastayı süsleyeceğim. Sen güzelce yemeklerini ye dedi. Ama Tali acıktığını hissetmiyordu. Çok şekerleme yediği için iştahı da kapanmıştı. Yeşil fasulyenin ve pilavın yemeden masadan kalktı. Arkadaşları gelmişti. Tali Dur arkadaşlar. Heh, heh. Arkadaşları gelmişti. Tali arkadaşlarıyla birlikte saklambaç oynadı. Yiyecek ve hediyeleri açacaktı. Tali ebe oldu. Sağım solum sobe saklanmayan ebe bir, iki, üç diye sayarken birden yere düşüp bayıldı. Tali yemeklerini yemediği için vücudu tüm gücünü kaybetmişti.
Tali gözlerini açtığında bir hastanedeydi. Şaşkınlık içinde ben neden buradayım diye sordu. Doktor Tali'nin başını okşayarak yemeklerini yememişsin. Uzun süre aç kalınca vücudun çok zayıf düşmüş. Güçlü olmak için sağlıklı olan yiyecekleri düzenli olarak yemen gerekir dedi. Tali o günü hastanede yatarak geçirmek zorunda kaldı. Doğum günü kutlayamadığı için dolayı içinden bir burukluk vardı. Güçler, günler geçti. Tali beslenmesine dikkat etti. Sağlıklı yemekler yiyerek yeniden sağlığına kavuştu ve güçlü bir çocuk oldu. Ve hikayemiz bitti. Arkadaşlar şarja bakmam lazım. Şarj on yedi. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı biliyorum. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Arkadaşlar ba balkonda kalmayı beğendiyseniz bunu da beğenirsiniz yani. Şeyde burada kalıp. Kitap güzel miydi arkadaşlar? Dur size soruları da sorayım. Tali kahvaltısını ve öğle yemeğini ne için yemedi? Cevaplayın. Sen orada olsan Tali'ye ne söylerdin? iki. Saklambaç oynarken Tali neden düşüp düştü? Siz söyleyin. Tali'nin yemekleri yemesi neler nelere yola Tali'nin yemeklerini yememesi nelere yol açtı? Doktor Tali'ye ne dedi? Sence sağlıklı olmak için neler yemeliyiz? Şansa bakacağım. on yedi hala. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu serinin diğer kitaplarını şey yapıyorum. Tali odasını topluyor. Tali ellerini yıkıyor. Tali yardım ediyor. Tali doğruyu söylüyor. Tali erkenden yatıyor. Tali bulduğu eşyayı sahibine veriyor. Tali eşyaları paylaşıyor. Tali yemeklerini yiyor. Bu kitap. Söz Tali söz, söz dinliyor. Tali büyüklerinin elini tutuyor.
Tableti ko- mi koyuyor?
Tamam. Şarjım. Arkadaşlar birazdan <coughs> challenge bitiyor. Ha bir de şey var. Et, etkinlik boyama kitabı. Bir de şey.
C D var. Kitaplarını gösteren. Çok sinir. Arkadaşlar. Durun, durun, durun. Durun, durun, durun. Ben şey yapayım. Güç tasarrufu kapat. Zeynep, zaman bitti. Zaman bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Zamanımız bitti.
on beş oldu mu şarjın?